Harekete geçmeliydin. Çoktan vardılar. Kadim tomarlar onların dönüşüne işaret etmişti. Mağlubiyetleri yalnızca beklemekti. O bekleyiş, Skyrim'in evlatları kendi kanlarını akıtırken, Oblivion'un kapılarının açılmasıyla nihayete erecekti. Lakin kimse var olduklarına dahi inanmak istemiyordu. Ve hakikat zuhur ettiğinde alevlerin içinde tahakkuk edecekti. Fakat korktukları bir şey vardı. Onlar ona Dovahkiin derdi. Ejder Doğan.